Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. T Y T Fiziği kavram kavram özetlediğimiz serimize hepiniz hoş geldiniz. Serimizin dördüncü videosundasınız. Konumuz hareket kavramları. Gelin bakalım harekete dair bilmem gereken kavramlar nelermiş, hızlıca özetleyelim. Şimdi gençler ilk önce bir şunu hayal etmenizi istiyoruz. Hazır maddeyi inceledik. Etrafındaki tüm maddeler ya durgun bana göre ya da hareket ediyor. Şimdi bana göre dediğin andan itibaren burada yeni bir pencere açılması lazım sana karşı. Nedir o? Hocam bir referans noktasına ihtiyacım var. Yani yön tanımlaması gerekiyor bu durumda, değil mi? Kime göre, neye göre hareket ediyor veya durgun kavramı bizi aslında vektörlere götürüyor. Dolayısıyla bir referans seçmeliyim. Bu durumda vektörler kavramını iyi hatırlatmalıyım. Özellikle T Y T kısmında sadece yöne dikkat etmeniz yeterlidir. Ve benim hareket kısmına dair bilmem gereken belli kavramlar var. Bunlar vektörel anlamda yer değiştirme, hız ve ivme. Alınan yol ve sürate de skaler büyüklükler diyeceğiz. Harekete dair bilmemiz gereken kavramlar bizim için bunlar. Kendini hatırlatacaksın. Yer değiştirme neydi? Hız neydi? Hangisi hangisine bağlıydı? Hangisinde yöne ihtiyacım vardı? Bu cepte. Diğer kısımsa hareket ediyor dedik ya. Kendine hemen hareketle alakalı şunu söylemeni istiyorum. Hangi tür hareketleri gözlemliyorum etrafında? Üç çeşit hareket gözlemliyorum. Öteleme, yani bir doğru boyunca ilerleme, dönme bir nokta etrafında ve titreşim, iki nokta arasında git gel hareketi yapma. Aslında bizim etrafımızda gözlemlediğimiz hareketlerin özünde bu üçünden biri yatmakta. Bunu hatırlattın kendine. O zaman tabii ki de öğrencinin belalısı olan şu kavram. Düzgün doğrusal hareket ne demek? İvmeli hareket ne demek? Bir bunları konuşalım. Bu arada tabii ki arkadaşlar kendinize şunu hatırlatın lütfen. İvme deyince hız değişimi diyorsunuz. Hız nedir? Hareket nedir? Bir bunu konuşalım. Düzgün doğrusal hareket bizim için sabit hızla gidiyorsun demek. Yani hız ne demek? Benim için sayı ve yön ifade etmesi gerekiyor hocam. Yani ne sayısal ne de yönsel bir değişim olmazsa ben düzgün doğrusal hareket yapıyorum. E, düzgün doğrusal hareket yapıyorum demek hızımın büyüklüğü değişmediği için her bir zaman aralığında aynı miktarda yol alıyorum demek. Dolayısıyla benim için sabit hızlı hareket, yani artık ivmemin olmadığı, sıfır olduğu durumdaki hareketim diyebilirsin. İvmeli hareket ne demek? Hızın değişiyor demek. Bakın hareketinin değişmesi, yani hareket yönü dediğinde hızının yönüne bakacaksın demek istiyoruz. Eğer ki hızı sen bir vektörel büyüklük olarak tanımladıysan, yani sayı veya yön gerekiyor dediysen, ya yönün değişecek ivmen olması için ya da sayısal değerin. Hemen bakalım. beşten ona çıktın, ondan on beşe çıktın. Hocam hızlandım. Hızım değişti. O zaman ivmeli hareket yaptım. Hocam yirmiden on sekiz, on sekizden on altıya geldim. Yavaşladım. Yani hızım büyüklük anlamında değişti. Bakın yönüm değişmedi ama büyüklüğü değişti. İvmeli hareket yaptım. Hocam hızımın büyüklüğü hiç değişmedi. beş ve beş ve fakat döndüm. Yani yönüm değişti. E benim için ivme dediğim durum vektörel, hız dediğim durum vektörelse yönümün değişmesi de benim için ivmeli harekettir demenizi istiyoruz. Bu kavrama çok dikkat edin arkadaşlar. Burada tabii ki de hareketle alakalı bilmemiz gereken diğer durum da grafikler. Öğrencinin belalısı, genelde ezber yaptığı ve cortladığı durumlar. Grafiklerde dikkat etmeniz gereken kısım ezber yapmaktansa arkadaşlar değişkenlerin ne olduğunu bilmek. Sana X ve T ile alakalı bir grafik verdiyse konumunu konuşabilirsin ve birim zamanda konumunu ne kadar değiştirdiğinden sen bu adamın hızını bulabilirsin.
Eğer ki sana bir V T grafiği verdiyse hemen ne yapabilirsin? Hocam V ile T'yi çarpınca yer değiştirme kavramını buluyordum. Bakın benim ne kadar yol aldığımı değil, yer değiştirmemi buluyorsun. İlk konumuma bağlı olarak son konumumu cevaplayabilirsin. Vektörel bir büyüklük ya. O yüzden referans noktalarına dikkat etmeni lütfen unutma. V'yi T'ye böldün. Bir V T grafiği verildi. Hemen hızındaki değişim belli zaman aralıklarında hızımı ne kadar değiştirdiysem hocam ivmemi bulabilirim buradan dersin. Eğer ki sana ivme zaman grafiği verdiysek ne yaparsın? Çarpıp delta V'yi, yani hızımdaki değişimi buldum hocam. Hızımdaki değişimi bulmam demek ilk hızıma bağlı olarak son hızımı yorumlayabilirim demek. Direkt bana V sonu verir demek yanlış olacaktır. Burada özellikle yönlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Vektörel bir sahadasınız. Hocam burası çok hızlı oldu. Özellikle grafiklere dair sıkıntılar yaşıyorum diyorsanız lütfen kanaldaki hareketle alakalı videoları halledin arkadaşlar. Ondan sonra soru çözüm videosuna zıplayabilirsiniz. Burada hiçbir sıkıntısı olmayan arkadaşlar hemen soru çözüm videolarına gidebilirler. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen bana Discord kanalımdan ulaşın. Beğeniyorsanız desteklerinizi bizden esirgemeyin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.